Alemdar'ın canlandırdığı Necati Şaşmaz, Kurtlar Vadisi Vatan Sinema filmi için hayranlarıyla buluşmaya hazırlanıyor. Antalya'da çekimler yapılıyor ve buradan görünen ilk karelerde bu filmin içerisinde yer alacak kareler.
Evet. Dediğim gibi televizyon versiyonu için görüşmeler devam ediyor.
Gördüğünüz gibi.
Film yeni sezonda vizyonda olacak. Zaten niyetleri de önce filmi çekip sonra diziyi vermekti. İşte zaten ülkenin içinden geçmiş olduğu o sancılı ve sıkıntılı günlerde hiç kimsenin oturup sinema filmi seyredecek ya da dizi takip edecek hali yoktu.
Tabii ki. Tabii.
Şimdi ona istinaden bir iş çıkıyor ortaya. Kurtlar Vadisi hayranları film gelene kadar ne yapıyorsunuz?
Tabii ki.
360 seyrediyorsunuz.
Tabii ki.
Çünkü tekrarını bir daha seyredemediğiniz bölümler bu ekranda.
Ve en iyi bölümleri.
Kendi gününde, kendi saatinde.
Geri sayım başladı.